Ee, ve bu arada da biliyorsunuz haftanın yemeği, kimileriniz biliyordunuz, kimileriniz ilk defa bununla karşılaştınız. Dedik ki Fenomenler Haftası'nda gelinlerimize bize tirit yapın dedik. Kimisi tavuk ciğerinden, kimisi tavuktan, kıymadan yaptı. Bakalım en güzelini hangi gelinimiz yapmış? Hemen haftanın tiridini seçeceğiz. Onun için Emine Hanım sizden başlayalım. Kendi gelininiz haricinde bana bir isim söyleyin. En güzel tiridi kimden yediniz?
Saadet Hanım.
Saadet Hanım'ın gelini Fergane'nin tiridi dedi. Nermin Hanım?
İsmini getiremedim.
Emine Hanım.
Emine Hanım'ın gelini.
Sen de Cemile'nin tiridini beğenmişsin. Gülsüm Hanım?
Ben Saadet Hanım'ın gelinin tridini beğendim.
Fergane iki oldu tiritlerde. Saadet Hanım?
Ayşe Hanım'ın gelini tridini beğendim.
Özge'nin tridi diyor. Ayşe Hanım siz kim diyorsunuz?
Saadet Hanım'ın gelini.
Üç Fergane var. En iyi tirit Fergane'ninkiydi dendi. Şimdi ben de fikrimi söylemek istiyorum. Bence de haftanın en güzel tridi Fergane yapmıştı. Bir alkış. Bir de Azerbaycan'a sevgiler, selamlar diyelim. Eline sağlık. Hepinizin güzeldi.
Afiyet olsun. Tridine hediye veriyorum canım benim.
Eline sağlık.
Kabul et, hediye.
Ben tüy havi...
Ama alınır, hediye alınır.
Yo, tüy mü?
Tüy olsun. Ne yapayım, şu an yanımda tüy var. Divada ne olur?
Ama Diva sizde mücevherler var, neler var, neler
Teşekkürler.
Ama bunlar çok
var.
Ne söyleyeyim ya?
değerli. Nasıl vereyim Zuhal Hanım?
Bu tüye ne söylenebilir ki?
Şimdi ama aslında herkes de söyleyeceğini söyledi. Puanlar konuşacak artık. Maalesef yine söylüyorum, yine söylüyorum. Beklediğimiz puanlar ve beklediğimiz menüler de aslında bunlar değildi. Bazılarınızın menülerinde gerçekten biz de birazcık şaşırdık. Daha iddialı menüler, yemekler bekliyorduk açıkçası. Ama tabii ki yok muydu? Vardı. Şimdi bakalım sonuçlara nasıl sirayet etmiş bu durum. Öncelikle tabii ki açıklamaktan en haz etmediğim sonuçla başlıyorum. Haftanın beşincisi, Fenomenler Haftası'nın en düşük puan alan gelini ve on beş bin T L'ye veda eden ilk ismi. Üzgünüm ama Canan sen oldun, tahmin ediyorsundur.
Evet.
Yani çok üzüldüm.
En düşük puanları bana sakladıkları için puanlardan dolayı.
Yani niye öyle oldu bilmiyorum ama on beş puan verdiler, gördün.
Evet.
Ben de sana altı puan vermişim, yirmi bir puanla tamamladın.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Keşke ana yemeğin biraz daha güzel olsaydı.
Evet, haklısınız.
Daha yüksek puan da alırdım benden eminim. Ama gerçekten Gülsüm Hanım renk kattınız.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de e, iyi ki geldiniz. Sizi unutamayacağız. Eminim Türkiye de unutamayacak.
İnşallah kazanamazlar.
Bakalım sonuçlar Gülsüm
İnşallah.
Buna bir şey söylenir mi?
Hanım'ın isteği gibi mi olacak?
İnşallah.
Söylemeyeceğim.
Şimdi dördüncümüze geldik. Evet, haftanın dördüncüsü yirmi altı puanla Cemile sen oldun. Sen kayınvalidelerden yirmi, benden altı puan almışsın. Tıpkı Canan gibi yirmi altı puanla tamamladın. Senin de eline emeğine sağlık diyelim.
Sağ olun Zuhal Hanım.
Evet. Bütün gelinlerimize Alkışlıyoruz.
Hayır, dördüncü olmuş. Niye alkışlayayım ki yani? Birinci mi olmuş ki alkışlayacağım?
Yani biz fenomenler olduğumuz için bütün ekip, bütün gelinlerimizi.
Dördüncü olmuş. Yo, ben alkışlamam.
Peki siz alkışlamayın.
He, beşinciyi de alkışlamam, dördüncüyü de alkışlamam. Beni çekemediler. Bütün hafta beni çekemediler. Bütün hafta
Kameraman arkadaşlarım
Neyse
gelirken
çektiler diye düşünüyorum.
kameralar çekti nasılsa sizi.
anlaştılar, böyle gelirken anlaştılar. Ben bu üçü vereyim, ben dördü vereyim, ona kaybettirelim diye. Benim hiçbir şekilde çekemediler.
Gül gül sen de boş ver ya. Bakma.
Gönlüm yine Saadet Hanım'ın ya- gelininden yana.
Peki bir kez daha belirtti Gülsüm Hanım.
İnşallah kazanamazlar.
Geliyoruz üçüncümüze.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Özge.
Bir, birinci alkışlayacağım dedi. Kazanırsak alkışlayacak mı? Yoksa gene mi sözünden dönecek?
Alkışlamayacağım.
Demek ki gene sözünüzden döneceksiniz.
Hayır, alkışlamayacağım çünkü kaynananın yaptığı yanlıştan dolayı alkışlamayacağım.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
O yanlışa bütün kayınvalidelerimiz düştü bu hafta.
Hayır, alkışlamayacağım.
Aynen. Sağ olun.
Peki.
Siz de düştünüz. Hepiniz düştünüz.
Üçüncümüzü açıklıyorum. Dördüncümüzle arasında bir puan. İkincimizle arasında bir puan. Birincimizle arasında iki puan var. Yani kızlar bu haftanın birincisiyle ikincisi arasında bir puan fark var. Tıpkı Cemile daha evvel de katıldığın gibi. Evet. Kazanan bir puan farkla şu on beş bin T L'yi Fenomenler Haftası'nda başarmış olarak evine götürecek. Kaybeden ise sadece ve sadece bir puanla kaybettiği için derdine yanacak. Teşekkürler Merve. Ama şimdi üçüncümüzü açıklıyorum. Hülya sen oluyorsun. Fena da puan almamıştın aslında. Baktığım zaman yüksek bir puan almışsın. Diğer gelinlerimize.
Oh! Yüreğimin yağları eridi. Oh, şükürler olsun. Oh oh, ne kadar mutluyum. Yüreğimin yağları eridi. Oh! Ben yüksek puanı vereyim, sen gel bana dördü ver. Oh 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 oh.
Siz de çok yüksek vermediniz zaten.
Sen çok yüksek vermedin ki.
Beş verdiniz.
Sefam olsun, sefam olsun.
Beş verdin beş.
Sanki bana on vermiş.
Sakin olalım.
Oh, kazanamadın ya.
İyi aldınız cevabınızı.
On, beş, dört, üç.
Siz aldınız Ayşe Hanım'dan cevabınızı.
Pazartesi.
Hı.
Bizimle uğraşmayın bence.
Hı.
Evet Hülya'cığım sen de
Biz de sizden aldık zaten.
Çok iyi aldın cevabını sen.
kayınvalidelerden kayınvalidelerden yirmi bir, benden altı puan almışsın. yirmi yedi puanla tamamladın. Senin de eline emeğine sağlık. Hülya'ya da bir alkış. Oo, wow. Fenomenler Haftası'nda gerçekten her şey çarpı iki katıydı. Yaşanan coşku da, gerginlik de, yemekler de, kayınvalideler de gerçekten bize unutulmayacak bir hafta yaşattılar ama sanırım en unutulmaz an şu an Fenomenler Haftası'nda ikinci şanslarında Fergane çok heyecanlı. En yakın rakibesi tabii ki Özge. Aynı şekilde Özge'nin de en yakın rakibesi Fergane. Aralarında bir puan fark var. Acaba bir puan farkla Fenomenler Haftası'nda tam on beş bin T L'nin sahibi dakikalar sonra buradan şampiyon olarak ayrılacak olan isim acaba hangisi? İkisinin de yemekleri çok lezzetliydi. Aralarında bir puan fark var. Tam Fenomenler Haftası'na yaraşır bir rekabet izledik ikisinin arasında. Hem sunumlarda hem lezzetlerde ama bir tanesi bir puan farkla Fenomenler Haftası'nın birincisi oluyor. O isim Özge oluyor.
Oley! Tebrikler.
Ne güzel tebrik ediyorlar birbirlerine.
Güle güle kullan.
Bravo. Tebrik ediyorum Özge. Fergane seni de tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sizi böyle yanıma alayım sosyal mesafeyi gözeterek. Tebrikler Özge, tebrikler Ayşe Hanım.
Teşekkür ederim.
Bir puan farkla kaybettim. Bu sefer olmadı Fergane. Geçen sefer birinciliği tatmıştın.
Evet.
Anne Ama Zuhal Hanım pardon bir şey söylemek istiyorum.
Kayınvalideler sana... Efendim yine ne oldu?
Lütfen söyleyeceğim. Birincilik Ferdane'nin hakkıydı.
O zaman puanını
Ben
Ama siz
verseydiniz.
beş gündür yarışıyoruz. Beş gündür kendim için konuşmuyorum. Kendime ayrı koyuyorum.
Evet.
Ama ben beş gündür Ferdane'nin masasından başka güzel masa görmedim.
Konuşabilir miyim?
siz hakkımı yemeseydiniz şimdi
Peki.
Heh, o da benim hakkımı yedi.
galip ben olurdum orada.
Peki.
Herkes benim hakkımı yedi. Bu Nermin
Gülsüm Hanım,
Geçti.
Hanım da yedi.
Gülsüm Hanım sakin olalım.
Sen de benim hakkımı yedin ama benim masa beşlik değildi ki.
Sakin. Hanımlar.
Ya sen de kazanamadın, ben de kazanamadım.
Şovlarınızdan yemekleri yemediniz.
Çok iyi oldu.
Şovlarınızdan yemeklerinizi yemediniz.
Heh, çok iyi oldu.
Evet e, Özge. Şimdi en yakın rakiben kayınvalidelerden on dokuz, benden ise dokuz puan almışsın.
Çok adaletli oldu.
yirmi sekiz puanla tamamladın.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de yemeklerin çok lezzetliydi. Ona keza sunumlarında olmayan ufak tefek şeyler vardı.
Afiyet olsun.
Ben sadece bir puan kırabildim. Sen ise Özgeciğim kayınvalidelerden yirmi bir, benden sekiz puan almışsın. yirmi dokuz puanla sen de birinciliği hak ettin.
Teşekkür ederim.
Güle güle harca.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, bütün kayınvalidelerimize ve gelinlerimize teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Elinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Fenomenler Haftası'nda e, sizlere e, böyle bir hafta sunduk.
Afiyet olsun.
Umarım keyif almışsınızdır. E, şimdilik bizden bu kadar. Tekrar pazartesi günü beraber oluncaya değin sizlere güzel bir hafta sonu diliyorum ve bütün fenomenlerimizi alkışlıyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bravo Ayşe Hanım.
Ben alkışlamam. Niye alkışlayayım?
Bravo Özgücüm. Eline sağlık.
Hain hakkımı yedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.